Geldi birazdan geldi daha sonra yarım saat sonra.
Aga şarkı söylesene.
Hayatta baba götü olanlar.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Yunus bizi şarkı söyleyecek, şaka şaka. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz Yunus?
Ve arkadaşlar bugün benim tabletimle çekiyoruz videoyu.
Evet. Bugün ne yapıyoruz Yunus Emre?
Ve arkadaşlar silah oyunu oynayın ve abone olmayı, video like atmayı gelirse ve olursanız arkadaşlar beş like gelirse bu oyuna arkadaşlar devamı gelecek.
Evet.
Şimdi yavaş konuş kanka.
Dadaş.
Hayat göt olana yok dost ya da bagajlarda kallaş astık ılık malık değil hayatta baş göt olana yok dost.
Arkadaşlar Yunus'un şarkısını beğenenler bir yazsın. Ya kaç yazsın?
Beni yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Beni beni şey beni sevenler ve benim müziğimi sevenler arkadaşlar yorumlara bir yazsın, sevmeyenler üç yazsın, sevenler beş yaz yok. Arkadaşlar ben buldum arkadaşlar. Beni sevenler de bir yazsın, sevmeyenler iki yazsın.
Evet, öyle yazın. Şuraya basıyoruz.
Ben play basıyoruz. Ben ilk ben oynuyorum.
Nereye mi basacaksın?
Ben ilk ben oynayacağım arkadaşlar.
Dur. Yunus aga ben misafirim ben.
Yine video çekiyorum. Video çektik.
Tamam. Arkadaşlar Yunus bir şey diyeceğim arkadaşlara.
Ve arkadaşlar ve abone olmayı ve like atmayı ve de bildirimleri açmayı arkadaşlar.
Bir yorum.
Bir de yorumları yazabilirsiniz. Arada bir de abone olmayı beş like gelirse arkadaşlar devamı gelecek arkadaşlar. beş like gelirse sevinirim arkadaşlar. Ve arkadaşlar yorum, yorumları açın ve şeyleri de açabilirsiniz. Linkleri de açabilirsiniz arkadaşlar. Linklerden bana bir şey yazabilirsiniz.
Ve arkadaşlar bir duruyoruz videoyu. Aga bir açsana kapıyı. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar daha demin bir e, ne?
Emir'in annesi geldi. Bir şey sordu. Emir'e gelsene diye akşam yemeği yiyeceklermiş.
Evet arkadaşlar şu an saati göstereyim.
Ve hepinize arkadaşlar iyi Ramazanlar arkadaşlar. Bizden de bir de arkadaşlar ben buradan Artvin'e abilerim ve ablalarıma selamlar gönderiyorum. Hepinize hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.
Yunus, Yunus şey açık mı internet?
Ve açık arkadaşlar. Ve arkadaşlar buradan ablalarıma ve abilerimi buradan şey, şey arkadaşlar
Aga
Arkadaşlar buradan abilerime ve ablalarıma hep hepinize öpücüklerimi yolluyorum arkadaşlar.
Şurada şurada. Tabletim de burada arkadaşlar.
Evin tableti şurada koca kocaman, bunu bir atsam ekranı gitti arkadaşlar. Ve atacağım şuradan bir kere.
Atma arkadaşlar.
Kırılmıyor değil mi?
Ay kırılıyor kırılıyor.
Benim yine kırılıyor. Bunu buradan at, kırılmıyor.
Vallahi kırılıyor benim.
Benimki kırılmıyor.
Benimki hemen böyle arızalanıyor.
Ver, ver. Ver.
Hı?
Açacağım şimdi açacağım.
Atma abi atma atma ya.
Bak bak. Ya hop. Telefon.
Oğlum atmış gibi oldu. Arkadaşlar olmuyor ya. Niye olmuyor?
Ya en tabii çıktı çıktı için. İnternet gelmesini bekliyoruz arkadaşlar hala.
İnternet var mı arkadaşlar?
Ben çünkü burada kendileri söylüyor.
Bakalım.
Yunus Emre Özdemir, Özdemir yazdığınız arkadaşlar hemen benim videom çıkıyor.
Evet.
Ve adım da Yunus Emre.
Bir de arkadaşlar çok emek veriyoruz videolara hep yani.
Arkadaşlar size artık bir kere belki gerçek yüzümü göstereceğim. Emir tabii şimdi, şimdi şey yaparsa benim yüzümü gör, göreceksiniz arkadaşlar.
Evet. Ama arkadaşlar abone olursanız gösteririm.
Evet arkadaşlar yirmi tabii ki de buna da arkadaşlar beş like geldim arkadaşlar, suratımı göstereceğim. Bugün de.
At, eğer atarsanız beş like'ı Yunus gösterir.
Zaten arkadaşlar şimdi birazdan hem zaten şimdi birazdan arkadaşlar şey çekmeyi düşünüyorum. Hem kuşumla konuşmayı hem de az sonraki böyle yok dost ya da arkadaş çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar.
O şarkı da güzel mi yorumlara yazın.
Ama ben Minecraft'ı çekmiştim ama galiba silinmiş arkadaşlar, yeniden çekeceğim.
Evet. A arkadaşlar
Size mükemmel Minecraft'ı buldum, tamam.
aga niye bu yüklenmiyor böyle? Ben
Çekmemesi lazım. Ay, şuna basmadım. Şimdi açılmaz.
Yunus ben sana. Aga Bluetooth açık. Bluetooth.
Playing is always stop.
Arkadaşlar.
Don't worry. Connect X V P N. Boost network.
Birazcık sesini kısa. Çık. Ne? Çarpıdan mı çıkacağız? Ve arkadaşlar Yunus'a da abone olmayı unutmayın. İyi misiniz?
Tamam çağırayım. Bir dakika arkadaşlar. Gülay abla. Biri seni çağırıyor da. Kom- alt komşunuz sanırım. Yunus aga neredesin?
Şey, e, orta boylu tepsiniz var mı?
Arkadaşlar silah oyununu bekliyoruz.
Emir ne oldu?
Dur aga bekliyoruz.
Emir hadi lan ben şimdi gidiyorum eve.
Tamam.
Oğlum hadi lan Ramazan aç. Biraz zil çal. Birazdan abi beni çağıracak. Birazdan şey yapacak.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu bugün bu kadardı. Like atın, abone olun.